Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, <clears throat> uzun bir aradan sonra bir makyaj videosu çekeceğim size. Ee, bayağı oldu arkadaşlar makyaj videosu çekmeyeli, biliyorsunuz. O yüzden size bir makyaj videosu çekeyim dedim. Bayağıdır çekmiyoruz çünkü. Ben şimdi e, makyajımda bayağı bir şeyler kullanacağım arkadaşlar. Bu kullanacağım ürün, hatta bir fondöten falan kullanacağım, o kadar düşünün. <clears throat> Bütün makyajın bütün her şeyini kullanacağım, öyle düşünebilirsiniz. Ee, sizinle bir profesyonel makyaj yapmayı deneyeceğiz. Yani olursa tabii. Elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Uzun zaman oldu biliyorum. Çok istiyordunuz bence. Dediğim gibi çok şey yapamadım burada. Kullandığım ürünleri de size gösteririm bu arada. Ne kullanıyorum. Süngerlerimi de şöyle alayım hemen. Çünkü süngerler gerçekten önemli makyajda. Zaten fondötenle şey kullanmıyorum bir tek. Diğer ürünlerin hepsi zaten günlük makyajımda olan ürünler arkadaşlar. Bunu da kullanacağım bir şey için. Makyaj bazı olarak da bunu kullanayım diyorum. Highlighter makyaj bazı. Aslında ürünlerim var daha fazla ama az böyle bir <clears throat> günlük makyajımda kullandığım ürünlerin ürünlerden yardım alarak size bir makyaj videosu çekeceğim. Var aslında ürünlerim hani kullanabileceğim ama şöyle hmm, okey, o zaman şöyle yapalım. Ben zaten hepsini çıkarttım neredeyse. Hani bir şey kalmadı ruj olarak, işte far paleti olarak da yine bunu kullansak <clears throat> yine çok bir şey kalmamış oluyor öyle arkadaşlar. Hatta bu allığı kullanabiliriz bir yerine. Mesela far olarak da bunu kullanabiliriz. Bunun yerine. Bakıyorum, bakıyorum. Okey. Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, bir makyaj videosu çekeceğiz biliyorsunuz. İlk başta primer'ımı sürüyorum makyaj bazıma. Şöyle e, reklam değil hiçbirisi bu arada arkadaşlar. The Makeup Academy'nin e, işbirliğinde çıkardığı bir e, ışıltılı makyaj bazı bu. Böyle suratıma elimle yayıyorum arkadaşlar. Suratı parlatıyor bu arada. Ben normalde günlük hayatımda bunu kullanıyorum. Bu bitecek gibi. Yani bitiyor, az kaldı. Kıbrıs'tan almıştım. Bunu da Türkiye'den aldım. O bittiği an zaten bu primer'a geçeceğim. Yani şöyle bir makyaj yapalım. Uzun zamanda oldu yani. Olmadı değil. Bu arada kamerayla video çektim size. E, kameradaki video çok böyle sesin falan uyuşmamış videoya. O sebeple arkadaşlar. <clears throat> O yüzden size şey yapabiliriz. Nasıl desem. Burada saç boyası aldım. Gördünüz mü bilmiyorum böyle. Tekrar kızıla. Kızılım zaten. Kızılın üstüne kızıl ekleyeceğim. Primer'ımı sürdüm arkadaşlar. Makyaj. Makyaj bazımı sürdüm. Işıltılı makyaj bazı. Görüyorsunuz suratım ne kadar parlıyor. Şöyle bu ürünü göstereyim şu şekilde. Görüyor musunuz? Reklam değil arkadaşlar bu arada. Bunu çekmeceye koyabilirim. Neyse. Neyse. Ee, şimdi makyajıma ben e, Nivell'in inşallah güzeldir. B B kullanmıyorum günlük hayatta çünkü zorluk çekmemek için. Ama bu şeyi bile kötü yani, ne yapacaksak bilmiyorum. Neyse. O çok geldi. Onu sen o kadar sevmiyorum ki, o kadar sevmiyorum. Şimdi bunu yayacağım arkadaşlar suratımı. Düşüyor, kamera düşüyor. Düşme kamera, düşme. Evet, şalımı da kirletmeye niyetlendim ben bugün herhalde. Gördüğünüz üzere. Bu makyajın ismine ne koyalım? Bir şey koymamıza gerek yok. Makyaj yaptım. Bu da size yeterli olur bence de. Ee, iyice fondöten yiyor bu arada. Fon, şey makyaj süngeri yiyor fondötene. Keşke suratım yese birazcık. Neyse. Yani bunu düşünüp sinirlenmeyeceğim. Küçük minik aynamıza bakıyoruz. Büyük aynamıza da bakıyoruz. Bir potluk gözükmüyor şu anlık. <clears throat> Hemen e, fondötenimi sürdüğüm için geri kapatıcıya devam ediyorum arkadaşlar. Açabilirsem. Açılmıyor. Bayağıdır kullanmadım, ne kadar belli. Evet. Bu ne şimdi? Niye olmuyor mesela? Neden olmuyor? Bunu neyle yayacağım ben şu anda? Bana birisi bir şey söyleyebilir mi bu konu hakkında? Tamam, bununla yayayım mesela. Bak, kapatıcıyı yayıyorum gördüğünüz gibi fırçayla.
Yok, birazcık çoklu ve kalın yapıda bir fırça. Gördüğünüz gibi bununla göz altıma kapatıcıyı yayıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bununla bitti mi? Bak şimdi göz altlarıma bakıyorum, kapatmış mı? Bugün feci uykusuzluğum var ya. Deli gibi uyumadım, neden bilmiyorum ama. Biolis'in göz, göz far bazını kullanacağım. Sadece bu var elimde arkadaşlar. Bu zaten yeni çıkmış bir ürün yani. Çok eski bir ürün değil. Şey olarak yani. Bak bunu böyle sürdüm ya. Gözüme de fırçayla yayıyorum. Çünkü elimle yayınca yayılmıyor doğru düzgün. O sebeple arkadaşlar. Bununla da güzel yayılmadı. Ben anlamadım bu işten. Ama var ya, bunu sürünce far çıkmıyor. Bunu fark ettim. Bugün sürdüm bunu mesela. Bak o kadar iyi ki. Gerekiyor cidden farın çıkmaması için. Yani ya farı çantanızda taşıyacaksınız far paletini arkadaşlar, ya da <clears throat> ya da göz bazı alacaksınız. Gün içinde bir gün boyunca gitmesini istiyorsanız, yani sabahtan akşama kadar bir farın gözünüzde kalmasını istiyorsanız kesinlikle ya yanınızda, yanınızda far paletini taşıyacaksınız. Sürekli tazeleyeceksiniz makyajınızı. Farınızı özellikle tekrar tekrar süreceksiniz. Ya da e, Biolis'in ya da işte ha, herhangi bir markanın far, far bazını alıp kullanmanız gerekiyor. Başka türlü çünkü e, bu e, far paleti, yani far gözümüzde çok fazla durmuyor. Ben şimdi far bazını sürdükten sonra Kiko'nun tekli bazı far, tekli farını almıştım. Bu şekilde bir rengi. Bütün güzel renkleri bittiği için bir tek bu vardı en güzel olan. Kahve tonlu ve bunu aldım o yüzden arkadaşlar. Bunu süreceğim. Şu ince uçlu bir farla. Bunu süreceğim şimdi. Hiçbirisi bu arada dediğim gibi reklam değil arkadaşlar. Şöyle far bazını sürdükten sonra görebilirsiniz. Çok aşırı güzel bir şekilde sürülebilir yani. Ben hemen bir kontrol edeyim şöyle. O kadar güzeldir. Özellikle far bazını kullanınca arkadaşlar far paleti, yani far gözünüzde çok güzel e, sabitleniyor ve duruyor. Bunun bariz farkındayım ben de. Ya bu far bazını yazın almıştım. Hala kullanıyorum. Çünkü hep gidiyor yani. Gitmiyor değil. Bakın e, ben far bazını size öneriyorum. Far bazını mutlaka kullanın, deneyin. Yani göreceksiniz farkı arkadaşlar. Ne kadar güzel olduğunu özellikle. Çok güzel yani gerçekten.
Şimdi ben ne kullanacağım? Farımı sürdüm gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok e, öyle çok e, böyle çok ağır bir renk değil. Ben zaten ağır bir renk sevmiyorum. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle bir reklam değil yine. Pastelin. Pastelin bir e, pudrasını kullanıyorum ben. Bende pudra var aslında. İki, iki tane pudra var. Markalarını vereyim bilmiyorum ama iki tane pudra var. Ben şu anda bunu bitirdikten sonra o pudralara geçeceğim arkadaşlar. Şu anlık bunu kullanıyorum. Suratımın hepsine yedirebiliyorum. Aslında pudra pudra her şeye gidebilecek bir şey gerçekten. Ben çok seviyorum yani. Burnuma bile kullanıyorum. Böyle suratınızda silik durmasın ama bakın kontrol filan da edilmesi gerekiyor. Nasıl durduğuna <laughs> dair. Bu mesela pudrayı sürdüm ya, üstüne tekrar bir kapatıcı kullanabilirim aslında. Bakalım birazcık. Bayağı uzun zamandır çekmediğimi fark ettiğim için size böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü ben ilk başta YouTube'a böyle başladım. Bunu en iyi eskiler bilir yani. Eski eski kitlem, yani eski ve ilk kitlem bilir bunu. Net bilirsiniz yani. O yüzden böyle olması çok iyi oldu. Şimdi maskarayı süreceğim arkadaşlar. Maskarada Queen maskara, Biolis Fun ürünlerinden Queen maskarayı kullanacağım. Ben sadece üstte kullanacağım bu arada maskarayı. Alta kullanmayacağım. Alta çünkü başka bir şey kullanacağım. Hemen onu da göstereceğim size zaten. Gıdık şov size. Gıdık şov diye ben. Evet, ne kullanacağım? Kiko'nun şeyini kullanacağım. Glitter eyeliner'ını kullanacağım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bayağı uzun süre, yani bayağı uzun bir süre olmuş makyaj yapmayalı karşınızda. Aslında çok yoğunum bakıldığında. Gerçekten yoğunum. Ama neden olmasın dedim ve size video çektim. Çekeyim dedim. Burada bunu e, Kore'ye gittiğimde Koreli e, Koreli kızların göz altlarında hep böyle çok gördüm parlaklık. Ve bunu ben Kore'de bulmadım arkadaşlar. Kiko'dan aldım. Yine reklam değil tabii ki de. Yani inanabilir misiniz? Kiko'dan aldım yani. Bu şey, bu parıltıyı belli eden göz altına. Ben Kiko'dan aldım.
Yani gidip Kore'den almadım ki Koreli kızların daha çok kullandığı bir şey bu. Yani benim gördüğüm kadarıyla Kore'de. Yani şu tarafı çok abarttım gibi. Ya bak dikkatli sürmem gerekiyor. Orayı o kadar fazla sürdüm ki abarttığım için çok güzel durmuyor gibi. Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok abarttım gibi ya. Pek süremedim ama yine güzel duruyor mu? Güzel duruyor. Kötü durmuyor. Biraz <laughs> abartsam da. Ya bu gözaltı eyeliner'ı ilk defa kullanıyorum bu arada. Ee, şimdi highlighter'ımız var. Ben şöyle yapalım arkadaşlar. Şey kullanacağım. Beaulis Fun ürünlerinden yine. Böyle bir blush aldım. Bunu kullanacağım. Nasıl olacak gerçekten merak ediyorum. Umarım kötü durmaz yanağımda. Eğer dur-, durursa pudrayla biraz kapatırız. Şöyle bir rengini aldım. Biraz şey bir renk. Böyle kalemlerde oluyor renk. <laughs> Öyle bir renk. Kalemin şeyinde oluyor. Şimdi bunu böyle bir şeyle yayacağım ama umarım yayılır. Biraz zor yayılıyor. Bir de kalıyor gibi. Kalıntı kalıyor surattan. Bu kendi allık stilinde bir numara bir allık ya bana göre. Baksanıza suratıma. Şey gibi oldum. Heidi var ya, yanakları böyle kırmızı. Onun gibi oldum. Biraz pudrayla kapatsak iyi olacak ama siz diyorsunuzdur ki kötü durmadı abla. Diyorsunuzdur belki ya da kötü durmadığını düşünüyorsunuz. Abla demeyin. Neyse, kötü durmadığını düşünüyorsunuzdur. Şimdi Beaulis'in, ay bu ne? <laughs> Baksanıza ne olmuş. Highlighter'ın yapısına, yapısı garipleşmiş. Bu, bu normalde akıyordu bu arada. Katılaşmış. Garip bir şekilde. Neyse. Sorgulamıyoruz hiçbir şeyi. Oo, baksanıza. Bunu da fırçayla yayacağım. Bak. Bir dakika. Niye yaptım biliyor musunuz bilmiyorum ama. Yok ya, bu highlighter güzel bir highlighter. Garip dursa da paketinde kötü bir highlighter değil yani bu arada. Hani güzel bir highlighter.
Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Midem kötü galiba. Bir ses çıkartıp duruyorum. Şöyle bir dudak kalemi bu. Pastelin dudak kalemini kullanıyorum. Ucu çok kötü bu arada. Neyse. Ucunu açacakla açmam gerekiyor aslında da. Çünkü çevreleyemiyorum. Böyle bir garipliği var şu an bu rujun. Şeyin dudak kaleminin. Üç katman gideceğim dudağıma arkadaşlar. Artık profesyonelleşmeye başlıyoruz yani bir zahmet. Üç kat gidelim yani. Şimdi bu katı sürdüm biliyorsunuz. Bir kat daha süreceğim. Bu da Beaulis'in bir ruju. Bunu bir alt katmanına süreceğim şöyle. Lady Rabia tarzıyla bu rujun ismi var. Şöyle. Çok az alt katmanı sürdüm bu ruju. Üstüne şöyle Golden Rose'un Plum Plum Pıt Plum Lips'ini kullanacağım bu şekilde. Bunu buradan aldım. Alt katmanını sürüyorum ki ruj kendisini iyice belli etsin diye. Evet, oldu gibi. Aslında highlighter çok az duruyor gibi bana. Biraz daha bu highlighter işini yayalım bence. Suratımda biraz parlayalım. Parlamanın neresi kötü? Biri söyleyebilir mi? Parlamanın neresi kötü yani? Burada bunun tadı niye böyle ya? Bu şey acı biberli galiba. İçinde bak içinde ne var bilmiyorum ama avokado yağı olduğunu söylüyor. Gerçekten acıtıyor yani. Şey acıtıyor yani. Bariz acıtıyor yani arkadaşlar. Böyle makyajım bu şekilde oldu. En son Golden Rose'un makyaj sabitleme spreyi. Alıştık artık. Evet. Düşen şeyi göremiyorum bu arada. Ne düştüğünü de göremiyorum. Neyse bir ara hallederim onu. Hemen makyajımı gösteriyorum. Sizin daha iyi görmeniz için makyajımı. Bak. Görebiliyor musunuz? Şöyle pardon. Şu şekilde.
Ee, nasıl olmuş arkadaşlar? Uzun zaman oldu. Ya günlük hayatımda bu kadar ağır bir makyaj yapmıyorum. Fondöten ve işte. Ya fondöten kullansam bu suratımın sivilcelerin kapanmaması ayrı bir şey de neyse boş verelim. Çok fondöten kullanmam gerekiyor işte, kapatmıyor. Ee, uzun zamandır zaten böyle fondötenli makyaj yapmıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle olması iyi oldu. Çünkü uzun zamandır dediğim gibi yapmıyordum. Siz de belki özlemişsinizdir diye böyle bir e, video çekeyim dedim. Bu şekilde oldu makyajım arkadaşlar. Bayağı kaç yani altı yedi ay falan oldu herhalde makyaj videosu çekmeyeli. Yani yedi ay falan net olmuştur bu arada. Yazın bile herhalde çekmedim galiba. Sizin için böyle bir video çekeyim dedim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Eski içeriklerden devam eder miyim bilmiyorum. Çok müsait olamadığım için böyle çok video gelmiyor. Hatta yedi ayda bir geldi. Şu anda yani yedi ay geçti ve şu anda bu videoyu yüklemiş oluyorum. Yani ama ne zaman gelir bilmiyorum arkadaşlar. Size böyle makyaj videoları çekmeyi düşünüyorum. Zaten istiyorsanız istiyorsunuz da normal olarak. Bu benim günlük makyajım değil bu arada. Bu makyaj şey makyajım benim. Yani daha çok böyle ağır, böyle daha özel günlerde kullandığım, biraz daha profesyonelci bir makyaj tarzı bu arkadaşlar. Fondötenimi de az kullandım. Kapatıcıyı da iki kere, iki defa kullandım. İşte suratımdaki zaten ürünleri gördünüz az çok. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.